Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgili Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilginç bir video çekeceğim. Nasıl mı? Ben ilk önce bu videoyu izlediğimde bana çok değişik gelmişti, farklı gelmişti. Bu videomu da sizlerle paylaşmak istedim. Çamaşır makinesinde tereyağı yapımı. Nasıl mı? Şimdi hep birlikte aşama aşama sizlere anlatacağım. Öncelikle ben süt aldığım zaman onun kaymaklarını dolapta bekletiyorum, difrizde bekletiyorum, biriktiriyorum. Daha sonrasında hepsi bayağı bir çoğaldığında bunları tencereye alıyorum. Daha sonrasında bir miktar çok az yoğurt mayalar gibi ısıtıyorum. Daha sonrasında bir miktar yani kaymağın yoğunluğuna göre, fazlalığına göre siz ayarlayın. Hani evde nasıl sütünüzü mayalıyorsanız aynı o şekilde mayalıyorsunuz. Yine bir 2-3 saat kalması yeterli. Daha sonrasında çamaşır makinesine nasıl yapacağımızı, nasıl çamaşır makinesine koyacağımızı anlatacağım size. Şimdi öncelikle tereyağımızı ocağımıza aldık ve bir miktar ısıtacağız. Yani tereyağı dedim ama çok pardon. Kaymağımızı tenceremize aldım. Bunu bir miktar ısıtacağım. Daha sonrasında yoğurdumuzun kaymaklı bölümünü aldım ben. Onu da içerisine döküyorum. Evet. Şöyle bir karıştıralım, tamamen birbirine karışsın. Tereyağı yapımı artık o kadar kolay olacak ki çamaşır makinesinde. Yani ben normalde evde yaptığım zaman kaymaklarımı, işte sütün kaymağını falan alıyorum. Onu elimde böyle çalkalamak o kadar zor geliyordu ki bu çamaşır makinesindeki olay beni çok mutlu etti ve çok kolay oldu. Şimdi bu şekilde tamamen karıştıktan sonrasında kapağımızı kapatacağız ve mayalanması için bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kaymağımız mayalandı. Daha sonra böyle bir kabın içerisine aldım. Sonrasında şimdi yapacağımız işlemi takip edelim. Benim böyle bir çarşafım var. Biraz eski bir çarşafım var. Bu çarşafı açıyorum. Daha sonrasında bu kabımızı, kaymak olan kabımızı içerisine koyuyorum. Ve sıkı bir şekilde bağlayacağım. Açılmasın, çıkmasın. Tabii bu arada tekrardan kontrol ediyorum kapağımızı sıkı olup olmadığını. Şimdi buradan öncelikle sıkıca bir bağlayacağım.
Evet, hazır. Şimdi bu şekilde makinamızın içerisine atacağım. Evet arkadaşlar, çamaşır makinamıza böyle koyuyoruz. Biraz komik gelebilir ama benim şöyle bir sandalye minderim vardı. Onu da fazla çalkalamaması için yanına eşlik etsin diye minderimizi koyuyorum. Daha sonrasında çamaşır makinamızı soğuk ayara getirmemiz gerekiyor. Ben bu şekilde soğuk ayarına getirdim makinamızı. Daha sonrasında 40 derecede yıkayacak ve sıkma devrini en düşüğe getiriyorum arkadaşlar. En düşükte sıkması için. Daha sonrasında makinamızı kapağını kapatıyorum ve işlemi başlatıyorum ve hep birlikte tereyağı çamaşır makinesinde nasıl olur hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, çamaşır makinamız çalışmaya başladı. Tereyağımız tam 40 dakika sonra olmuş olacak. Evet, işlem tamamdır. Şimdi çıkartalım makinemizden. Ve sağlam, şu anda sağlam duruyor. Evet. Evet, ben de sizler kadar merak ediyorum çamaşır makinesinde yaptığımız tereyağındaki sonucu. Evet. Tabii ki tek işlemi tek elle yapamıyorum. Evet, bence harika görünüyor. Şu anda tereyağımızı görüyorsunuz. Sapsarı olmuş. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi kapağını açalım. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımızı süzgecimize alıyoruz ve ayrandan ayrılmasını sağlayacağız. Evet arkadaşlar, tereyağımızı ayrandan ayırdık. Şimdi içerisine soğuk suyumuzu tekrar dökeceğiz. Bu işlemi iki kez tekrarlayacağız. Tamamen ayranının çıkması gerekiyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Harika bir tereyağı oldu. Şu şekilde çıkan ayranın tamamen yok olması gerekiyor. Bakın. Görünüyor. Şuradan da görünüyor.
Evet arkadaşlar, tereyağımız bitti. Mis gibi harika tereyağımız oldu. Şimdi ben onun donmasını beklemeden ekmeğimin üstüne sürmek istiyorum. Bu şekilde mis gibi harika tereyağlarınızı kendiniz yapın lütfen. Üzerine sürüyorum. Daha sonrasında bugün yapmış olduğum taze çilek reçelimizi de sayfamda mevcut. Orada da yapım aşamalarını izleyebilirsiniz. Harika, tam kıvamında bir reçel oldu. Şu an reçelin tam zamanı. Sizler de sayfamdan takip ederek oradan bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Harika oldu. Bu tarifimi mutlaka deneyin arkadaşlar. Tereyağı ve çilek reçelim sayfamda mevcut. Gerçekten mükemmel oldu. Mutlaka denemenizi istiyorum arkadaşlar. Tereyağınızı, hatta sütlerin üzerindeki tereyağlarını, kaymakların üzerindeki tereyağlarınızı çocuklarınız sevmiyorsa, eğer ayırıyorsanız lütfen çöpe atmayın. Bu şekilde değerlendirin istiyorum. Muhteşem bir lezzet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.